Koro şefliğini Devlet Konservatuarı öğretim görevlisi Doktor Sultan Bilget Güçlüer'in yaptığı Profesör Doktor Barış Toptaş'ın piyano ile eşlik ettiği konser geniş katılım buldu.
Yaşa Atatürk sen binler yaşa.
Mustafa Koç Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen ve büyük beğeni toplayan konsere Üniversite Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Murat Aydın, Genel Sekreter Doçent Doktor Mahmut Gürsoy, Rektör Danışmanı Öğretim Görevlisi Harun Tekin, Devlet Konservatuarı Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Sadık Doğan, üniversite akademik ve idari çalışanları ile öğrenciler katıldı. Güzel görüntülere sahne olan konserde Cumhuriyet Güneşi, Severim Ben Vatanı, Cumhuriyet Marşı, Mustafa'm, Sakarya Marşı, Ankara Marşı, Cumhuriyet Türküsü, bin dokuz yüz yirmi üç Kurtuluş Günü, Gençlik Marşı, onuncu Yıl Marşı ve İleri Marşı adlı eserler seslendirildi. Konser sonrasında Adıyaman Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Murat Aydın tarafından Profesör Doktor Barış Toptaş'la öğretim görevlisi Doktor Sultan Bilget Güçlüer'e teşekkür belgeleri takdim edildi.
Çok yaşasın bin yaşasın, yaşa yaşa Atatürk sen binler yaşa.